Merhaba, en çok kazandıran fonlarla yine birlikteyiz. Son bir ayın en çok kazandıran fonları. Bugün on beş Aralık, on beş Kasım, on beş Aralık tarihleri arası Tefas'ta işlem gören, serbest fon olmayan fonları sizin için sıraladım. Evet, ilginç bir liste, karışık ama gümüş şova devam ediyor. İlk yedi gümüş fonu olduğu için onları birinci sırada birleştirdim. Sonrasında bankalarda var. Arzu ederseniz hemen başlayalım. Evet, birinci sırada dediğim gibi yedi tane gümüş fonu var. Bunlar aylık geliri son bir ayda yüzde yirmi beş ila yüzde yirmi yedi arası getiri sağladı gümüş. Çok yüksek bir getiri oranı bir süredir böyle. En çok getiren Y Z G, ardından M J G, G U M, G T Z, G M C, K G M ve D M G olarak ilerliyor. D M G yirmi beş, Y Z G yirmi yedi diye düşünebilirsiniz. Ardından ikinci sırada G Z H fonu geliyor. T E B Portföy'ün BIST Banka Endeksi hisse senedi fonu on dört virgül otuz iki getirmiş. Üçüncü sırada T A U, yine iş portföyün bu da banka endeksi hisse senedi fonu. Banka hisselerinden oluşan fonlar. Dördüncü sırada A D P geliyor. Bu da Ak Portföy'ün BIST Banka Endeksi hisse senedi fonu. Bu da son bir ayda yüzde on üç virgül altmış sekiz getirmiş. Bankaların getirmesi borsanın yükseleceğine, yabancının geleceğine dair umutları artırır diyelim. Bu fonlarda bankaların, Akbank'ın, İş Bankası'nın, Halkbank'ın, Vakıfbank'ın hisselerinden oluşan fonlar. Fon yöneticisi her şirkette farklı belirliyor ağırlıkları. Evet, beşinci sırada yeni kurulmuş bir fon var. E P K, E M A Blue Portföy Kıymetli Madenler Katılım Fon Sepeti Fonu. Bunda da yine karışık, farklı gümüş gibi, altın gibi. Detayını çok incelemedim ama fon türlerinden biri. Evet, altıncı sırada yemek parasıyla yatırımın sepetinde de bulunan O T J fonu. Oyak Portföy Kıymetli Madenler Fon Sepeti Fonu son bir ayda on iki virgül elli beş getirmiş. İçinde bildiğiniz gibi altın, gümüş, platin, paladyum gibi kıymetli madenler var. Gayet iyi bir getiri. yedinci sırada Roto Portföy'ün Çip Teknolojileri Değişken Fonu. Çip teknolojilerine yatırım yapıyor. C P T fonu son bir ayda yüzde on iki virgül sıfır dokuzu getirmiş. sekizinci sırada P P B Philip Portföy birinci Hisse Senedi Fonu. Hisse senetlerine yatırım yapan bir fon. yüzde on iki virgül sıfır yedi. dokuzuncu sırada S A S fonu var. Ak Portföy Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeks Hisse Senedi Fonu. Bunda da Sabancı şirketleri var. Muhtemelen Enerjisa vardır, Akbank vardır. Sabancı Holding altında yer alan şirketler. onuncu sırada K U T, Kuveyt Türk Portföy Kıymetli Madenler Katılım Fonu. Bu hem, e, kıymetli madenler karışık hem de katılım. Bunu da tercih edebilirsiniz. Bu da oldukça iyi bir fon. Son bir ayda yüzde on iki virgül sıfır üç getirmiş. Bu da çok iyi bir getiri. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.